Selam arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün kampımızın 11. günü. Konumuz karekökte işlemler. İlk sorumuza başlayalım. İlk sorumuz dersmarket yayınlarından. Sorumuzu okuyalım. Yukarıdaki ABCD karesinin köşelerinde yine kare şeklinde 4 adet alan belirtilmiştir. Verilen bilgilere göre ABCD karesinin alanı kaç santimetre karedir? Şimdi arkadaşlar bunların kare olduğuna göre alanı verilmiş. Alanı veriliyorsa ben bunların kökünü bulursam neyini buluyordum? Bir kenar uzunluğunu. Kök 48. Kök 48'i kökün dışına çıkartalım. 2'ye böldüm 24. 2'ye böldüm 12. 2'ye böldüm 6. 2'ye böldüm 3. 3'e böldüm 1. İkişerli gruplara ayırıyordum. Çıktı çıktı. 2 ile 2'yi çarptım 4. Kök 3. 4 kök 3. 4 kök 3. Bir kenar uzunluğu kaçmış? 4 kök 3'müş. Aynı şekilde 75 yapıyorum. 75'i 3'e bölüyorum 25. 5'e bölüyorum 5. 5'e bölüyorum 1. Bunu da ayırdım. Ne oldu arkadaşlar? 5 kök 3. Demek ki her bir kenarı kaçmış? 5 kök 3. 5 kök 3. Aynı mantıkla bunu yapıyorum. 12'yi alalım. 12'yi 2'ye böldüm 6. 2'ye böldüm 3. 3'e böldüm 1. Bu da kaçtır arkadaşlar? 2 kök 3. 2 kök 3. 2 kök 3. Her kenarı 2 kök 3'müş. 27'yi de alalım. 27'nin pek bir önemi yok. Şu 3'ü bize yeterli. Ama gene de bulalım. 3'e böldüm 1. 3 kök 3 oldu bu da. Şimdi arkadaşlar bize demiş ki ABCD karesi. Demek ki bir kenarıyla bu kenar birbirine eşit. Şimdi burada verilen ne? 4 kök 3, 5 kök 3 A, 5 kök 3, 3A, 2 kök 3. O zaman bunları bir eşitleyelim. 4 kök 3 ile 5 kök 3'ü toplarsam 9 kök 3 artı A eşittir. 5 kök 3 ile 2 kök 3'ü toplarsam 7 kök 3 artı 3A. 7 kök 3'ü karşıya yolluyorum. 7 kök 3'ü karşıya yollarsam ne oldu? Eksi 7 kök 3. 9 kök 3 eksi 7 kök 3 3A eksi A. O da ne oldu? 2 kök 3 2A 2'ye böldüm. 2'ye böldüm. A'mız ne oldu arkadaşlar? 1 kök 3 yani kök 3. Şimdi bize bir kenarını bulabilirim artık. Çünkü A'mız 1 kök 3'tü. 4 kök 3, 1 kök 3, 5 kök 3, 5 kök 3 ile topladım ne oldu? 10 kök 3. Karenin alanı nasıl buluyordu? Bir kenarla bir kenar çarparım. Yani 10 kök 3 ile 10 kök 3'ü çarpacağım. 10 kök 3 ile 10 kök 3'ü çarparsam ne olur arkadaşlar? 10 ile 10'u çarptım 100. Kök 3 ile kök 3 çarptım ne oldu? 3. Neden 3 oldu? Kök 3 ile kök 3'ü çarptım mı? Kök 9. O da dışarıya 3 diye çıkar. O da 3 olur. 100 ile de 3'ü çarptım mı ne oldu sonuç arkadaşlar? 300. Yani cevabım B'dir arkadaşlar. Şimdiki sorumuz muba yayınlarından. Sorumuzu okuyalım arkadaşlar. Yukarıda verilen birinci durumda batarya doluluk miktarı kök 72 amper.
Olan harici batarya yardımıyla batarya doluluk miktarı kök 128 amper olan cep telefonu şarj edilecektir. Şarj işleminin ardından ikinci durumda gösterildiği gibi harici bataryada doluluk miktarı 2 kök 2 amper kalmıştır. Buna göre son durumda cep telefonun batarya doluluk miktarı kaç amperdir? Şimdi harici bataryamız kaçmış arkadaşlar? Kök 72'ymiş. Telefonun <laughs> amperi kaçmış? Kök 128'miş. Peki kök 72'yi kökün dışına bir çıkaralım. Kökün dışına çıkartırsam 72, 2'ye böldüm 36, 2'ye böldüm 18, 2'ye böldüm 9, 3'e böldüm 3, 3'e böldüm 1. Üçer ve ikişerler dışarı çıktı. O da ne oldu? 6 kök 2 oldu. Aynı şekilde 128'e bakalım. 128'i 2'ye böldüm 64, 2'ye böldüm 32, 2'ye böldüm 16, 2'ye böldüm 8, 2'ye böldüm 4, 2'ye böldüm 2, 2'ye böldüm 1. İkişerle ayırıyorum. 2, 4, 8. Çarpıyorum. 8 kök 2'ymiş. Demek ki bu kaçmış arkadaşlar? Telefon 8 kök 2'ymiş. Son durumda harici bataryada ne kadar kalmış? 2 kök 2. O zaman ne kadar gitmiştir arkadaşlar? 4 kök 2. 4 kök 2 buna gitmiş. 4 kök 2 buna gidiyorsa, telefona gidiyorsa 8 kök 2 idi. 4 kök 2 gittiğine göre ne olacak arkadaşlar? 12 kök 2. Yani cevabım nedir arkadaşlar? A'dır. Şimdiki sorumuz Nanomat yayınlarından. Sorumuzu okuyalım arkadaşlar. Dikdörtgen biçimdeki bir panonun üzerine dikdörtgen şeklinde bir resim görseldeki gibi yapıştırılmıştır. Pano üzerine yapıştırılan resmin panonun kenarlarına olan dik uzaklıkları görsel üzerine verilmiştir. Buna göre panonun desimetre cinsinden kenar uzunlukları aşağıdakilerden hangisi gibi olursa resmin desimetre kare cinsinden alanı bir tam kare sayı olabilir. Şimdi arkadaşlar seçeneklerden gideceğiz mecbur. Şimdi 4 kök 2 olursa, kısa kenar 4 kök 2 olursa buraya ne kaldı? Bakın panonun desimetre cinsinden kenar uzunlukları, yani büyük olanınkine bakıyorum. Büyük olanınki <coughs> 4 kök 2 olursa burası 1 kök 2, buraya ne kaldı? 1 kök 2. O zaman uzun kenar kaç kök 2 olur? 2 kök 2 olur. Bununkine göre. 2 kök 2. Peki uzun kenarı 9 kök 2 olursa 4 kök 2, 2 kök 2 daha kaç kök 2? 6 kök 2. 9 kök 2'den çıkardım mı 3 kök 2. Tam kare bir şey oldu mu? Olmadı. 3 kere 2 6, 6 kere 2 12 oldu. 12 de bir şeyin tam karesi değildir. Aynı mantıkla buna bakıyorum. 7 kök 2 olursa, kısa kenarı 7 kök 2 olursa 1 kök 2, 1 kök 2, 2 kök 2. Geriye ne kaldı? 5 kök 2 kaldı. Tamamı 8 kök 2'ymiş. 4 kök 2, 2 kök 2 daha ne oldu arkadaşlar? 6 kök 2, geriye ne kaldı? 3 kök 2.
O zaman 5 ile 3 çarptım 15. Kök 2 ile kök 2 çarptım 2. 15 ile 2 çarptım 30. 30 bir şeyin tam karesi mi? Hayır arkadaşlar. Gelelim aynı mantıkla buna. 8 kök 2, 1 kök 2, 1 kök 2 çıkardım. 6 kök 2. 4 kök 2, 2 kök 2, 6 kök 2. Ne oldu? 3 kök 2. 6 ile 3 çarptım 18. Kök 2 ile kök 2 çarptım 2 etti. Kök 4 o da dışarı 2 diye çıkar. 18 2 çarptım ne oldu? 36. 36 tam kare bir sayı mı? Evet. Çünkü neden? 6 kere 6 36. Cevabım ne olur arkadaşlar? C olur. Şimdiki sorumuz hipotez yayınlarından. Sorumuzu okuyalım arkadaşlar. Gülsüm'ün 5 adet gömleği ve 5 adet eteği vardır. Gülsüm renklerine bakmaksızın giysilerini kombin yapmak istiyor. Yeni öğrendiği köklü ifadelerin çarpımı konusunu pekiştirmek için gömleklerinin ve eteklerinin üzerine yukarıdaki gibi sayılar yazıyor. Çarpımı tam sayı olan sayıların olduğu gömlek etek kombini oluşturuyor. Buna göre Gülsüm kaç farklı kombin yapabilir? Şimdi arkadaşlar kareköklü sayılarda iki sayının çarpımının tam sayı olabilmesi için ne olması lazımdı? Köklerinin içlerinin aynı olması lazım. Önce kökün dışına çıkarıyoruz. Kökün dışına çıkardıktan sonra köklerinin içinin aynı olması lazım. Şimdi bakalım. Burası kaç? Kök 8. Kök 8 kaç eşittir? 2 kök 2 eşittir. Kök 80. Kök 80 kaç eşittir? 4 kök 5 eşittir. Kök 27 3 kök 3 eşittir. Kök 36 zaten 6 eşittir. Kök 72 kaç eşittir? 6 kök 2 eşittir. Kök 48 4 kök 3 eşittir. Kök 13 bu zaten kök dışına çıkmaz. Kök 45 bu kaç eşittir arkadaşlar? 9 kere 5 45 olduğu için 3 kök 5 eşittir. 32 4 kök 2 eşittir. Kök 25 de 5 eşittir. Şimdi bize demiş ki hangileri, yani kaç tane böyle farklı kombin yapabilir? Doğal sayı olacak. İlk önce kök 2 yani 2 kök 2'ye bakıyorum. Dedik ya kökün dışına çıkaracağım. Köklü sayıları aynı olacak. Yani kök 2'li olacak. Kök 2'li olan ne var arkadaşlar? Bakalım. Bununla olmaz. Bununla olmaz. Bununla olmaz. Bununla olur. Yani 1D olur. 1D olur. Başka olmaz. Gelelim buna. 4 kök 5. Bakıyorum. Kök 5'li var mı? Kök 13. Kök 5. Yani ne oldu? 2 C de oldu. Bu da olmadı. Bu da olmadı. 3 kök 3'e geliyoruz. Evet bak 4 kök 3, 3 kök 3. Kök 3'ler kök 3'ler olduğu için 3A da oldu. Bu olmadı. Bu da olmadı. Bu da olmadı. Bu da olmadı. Geldim buna 6'ya. 6 bunun olmaz. Bunun olmaz. Bunun olmaz. Bunun olmaz. Bunun olur. Bak ikisi de doğal sayı olduğu için o da olur. 6E de oldu. Pardon. 6E ne ya? 4E de oldu. Geldim 5'e. Bakıyorum bununla olmaz. Bununla olmaz. Bununla olmaz. Bununla bu olur bak. Çünkü neden? Kök 2 kök 2. O yüzden 5 D de olur. Kaç tane kombin yapabilirmiş o zaman? 1, 2, 3, 4, 5. 5 farklı kombin yapabilir. Cevabım nedir arkadaşlar? Cevabım A'dır. Şimdiki sorumuz İSEM Yayıncılık'tan. Sorumuzu okuyalım arkadaşlar. Alanı 20 santimetre kare olan kare şeklindeki karton şekildeki gibi önce yatay daha sonra ise dikey olarak kesilerek 4 eş şekil elde ediliyor. Buna göre son oluşan şekillerden birisinin çevresi kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar biz dedik ki alanı 20 santimetre kareymiş. Bir kenar uzunluğunu nasıl buluyordum? Kökün içine alıyordum. Kökün içine alırsam kök 20, kök 20. Kökün dışına nasıl çıkar arkadaşlar? 20'yi 2'ye böldüm 10, 2'ye böldüm 5, 5'e böldüm 1. Yani 2 kök 5. Demek ki bir kenar kaçmış? 2 kök 5. Bakalım. Şimdi her bir kenar kaç? 2 kök 5, 2 kök 5, 2 kök 5. Önce neye bölmüş? Yataya. Yataya bölürsem burası ne oldu arkadaşlar? 1 kök 5. Burası kaç oldu arkadaşlar? 1 kök 5. Sonra dikeyi. Dikeyini de kesmiş. O zaman burası ne oldu? Burası da 1 kök 5, 1 kök 5 diye bölündü. Son durumda şu küçük kareler ne oldu? 1 kök 5, 1 kök 5, 1 kök 5. Bize son oluşan şekillerden birinin çevresi kaç santimetredir? Çevre ne demek? Her birini toplayacağım. 1, 2, 3, 4. 4 kök 5. Cevabım nedir arkadaşlar? Cevabım B'dir. Şimdiki sorumuz Viraa yayınlarından. Sorumuzu okuyalım arkadaşlar. Yukarıda açılımları verilen küplerin ilkini Ecrin, ikincisini İkbal seçiyor. Bu iki arkadaş seçtiği küpün karşılıklı yüzlerini yazan sayıları çarptığına göre aşağıdakilerden hangisi bu çarpım sonuçlarından biri değildir? Şimdi ne yapmam lazım? Bunları öncelikle kökün dışına çıkarmam lazım. Ya da bunların hepsi doğal sayı olduğu için doğal sayıları bulacağım için kökün dışına bir çıkaralım. Bu kök 54. Kök 54 nasıl çıkar? 54 2'ye böldüm 27, 27 3'e böldüm 9, 9 3'e böldüm 3, 3 3'e böldüm 1. O da ne oldu? 3 kök 6. Demek ki bu kaçmış? 3 kök 6. Bununla bu çarpılınca doğal sayı elde eder miyim? Elde etmem. Bunu geçtim. Şimdi hangisiyle hangisi? 4 kök 3 ile 75 olması lazım. 75 de kökün dışına çıkarmam lazım. 75'i 3'e böldüm 25, 25'i 5'e böldüm 5, 5'i 5'e böldüm 1. Ne oldu? 5 kök 3 oldu. Bu kaçmış? 5 kök 3.
5 kök 3 ile 4 kök 3'ü çarpacağım. 5 kök 3 ile 4 kök 3'ü çarparsam ne olur? 5 kere 4 20. Kök 3 ile kök 3'ü çarptım ne oldu? Kök 9. O da dışarıya 3 diye çıkar. 20 ile de 3'ü çarptım kaç eder arkadaşlar? 60 eder. Demek ki 60 var mı? Var. Gelelim buna. Bakın bu da bununla bu karşılıklı yüzeyleri. Kök 28'i kökün dışına çıkaralım. 28. 2'ye böldüm 14. 2'ye böldüm 7. 7'ye böldüm 1. O da ne oldu? 2 kök 7. Kök 63'ü de aynı şekilde çıkaralım. 63'ü 3'e böldüm 21. 3'e böldüm 7. 7'ye böldüm 1. O da ne oldu? 3 kök 7 oldu arkadaşlar. 3 kök 7 ile 2 kök 7'yi çarparsam 3 kere 2 6, 7 kere 7 49, dışarıya 7 diye çıkar. 3 ile 2 çarptım 6, 7 ile çarptım ne oldu? 6 kere 7 42. Demek ki bu kaçmış arkadaşlar? 42'ymiş. Bunların sonucu 42 var mı? Yok. O zaman geçiyoruz. 42 yazalım. Bu tarafla işimiz bitti. Şimdi gelelim bu tarafa. Şimdi bu kökün dışına çıkarma. Evet çıkar. Ne oldu? 4 kök 2 oldu. Bu nasıl dışarı çıktı? 4 kök 3 oldu. Uzun uzun çıkarmayalım. Şimdi arkadaşlar 4 kök 3 ile 3 kök 2'yi çarpacağım. 4 kere 3 12. 2 ile 2'yi çarptım kök 4. O da dışarıya çıktı 2. Bakın dikkat ederseniz aynı sayılar çarpılıyorsa dışarıya doğal sayı olarak çıkıyor. Kök 2 ile kök 2'yi çarptım 2. 4 ile 3'ü çarptım 12. 12 ile 2'yi çarptım ne oldu? 24. 24 var mı? Var. Kök 13 ile kök 26. İstediğim gibi değil. Şimdi geliyorum buna. Bu 1 kök 3. Bu kaç? 4 kök 3'tü. 1 ile 4'ü çarptım 4. Kök 3 ile kök 3 çarptım 3. 4 ile 3'ü çarptım kaç etti arkadaşlar? 12 etti. Demek ki 12 de var. Hangisi yok arkadaşlar bulduğum sonuçlardan? 48 yok. O yüzden cevabım C'dir arkadaşlar. Şimdiki sorumuz hız yayınlarından arkadaşlar. Sorumuzu okuyalım. Aşağıda şekil 1'de uzun kenar uzunluğu gösterilen dikdörtgen biçiminde bir levha verilmiştir. Bu levha önce kısa kenar uzunlukları farklı olan dikdörtgen biçimindeki 3 parçaya ayrılıyor ve şekil 2'deki levhalar elde ediliyor. Daha sonra bu levhaların her biri de kesikli çizgiler boyunca kesiliyor ve kendi içlerinde özdeş olan kareler elde ediliyor. Buna göre şekil 1'deki levhanın kısa kenar uzunluğu kaç desimetredir? Şimdi arkadaşlar bunlar en sonda ayrıldıktan sonra ne oluyormuş? Kare oluyormuş. Yani kısa kenar, yani bütün kenarları birbirine eşit. Şimdi 12 kök 3'ü kaçı parça bölmüş? 1, 2, 3, 4, 5, 6 parça bölmüş. O zaman bir uzunluğu ne olur? 12'yi 6'ya bölersem 2 kök 3 olur. 2 kök 3. Her biri 2 kök 3.
2 kök 3, 2 kök 3, 2 kök 3, 2 kök 3 ve 2 kök 3 oldu. Demek ki bu karenin her bir eşit oluyorsa demek ki burası da 2 kök 3 olacak. Aynı mantıkla buna da yapıyorum. 12 kök 3'ü bu sefer kaça bölüyorum? 1, 2, 3, 4. 4 parçaya bölersem 12'yi 4'e böl kaç etti? 3 kök 3, 3 kök 3, 3 kök 3, 3 kök 3. O zaman burası ne oldu? Burası da 3 kök 3 oldu. Aynı mantıkla sonuncusu üçüncüyü de yapıyorum. Kaça bölüyorum? 3'e bölüyorum. 12'yi 3'e böl kaç etti? 4 kök 3. 4 kök 3. 4 kök 3. Burası 4 kök 3 oldu. Bize demiş ki şekil 1'deki levhanın kısa kenar uzunluğu kaç desimetredir? Kısa kenar uzunluğu neresi? Burası. Burası da buna eşit olduğu için 4, 3 daha 7, 2 daha 9. 9 kök 3. Yani cevabım B'dir arkadaşlar. Şimdiki sorumuz 5 yıldız yayınlarından. Sorumuzu okuyalım arkadaşlar. Aşağıda bazı ünlü sanatkarların doğum yılları verilmiştir. Bu sanatkarların doğum yıllarının rakamları toplamı soldan sağ sırayla aşağıdaki numaralandırılmış pullara ayrı ayrı yazılıyor. Buna göre kaç numaralı pullarda yazan sayıların kareköklerinin çarpımı bir doğal sayıdır. Şimdi arkadaşlar bunları tek tek toplayalım. 1, 8 daha 9, 9, 8 daha 17, 17, 1 daha 18. 1, 6 daha 7, 7, 8 daha 15, 5 daha 20. 1, 8 daha 9, 6 daha 15, 9 daha 24. 1, 8 daha 9, 9 daha 18, 9 daha 27. Bunları ne yapacakmışım? Köklü sayılar cinsinden yazacakmışım. Peki bunları ne yapacağım? Bir de kökün dışına çıkaracağım. 1 ne oldu? 3 kök 2 oldu. 20 ne oldu? 2 kök 5 oldu. 24 ne oldu? 2 kök 6 oldu. 27 ne oldu? 3 kök 3 oldu. 1 ile 2'yi çarpalım. 1 ile 2'yi çarparsam 3 ile 2'yi çarp 6. 6 ile şurası 6. Kökün içlerini çarptım. 2 ile 5 çarptım. Kök 10. 6 kök 10 arkadaşlar. Doğal bir sayı mı? Hayır değil. 2 ile 3'ü çarpalım. 2, 2 kök 5, 2 kök 6. 2 ile 2'yi çarptım. 4. 5 ile 6'yı çarptım. Ne oldu? 4 kök 30. Kök 30 doğal sayı mı? Hayır değil arkadaşlar. 2, 3, 4. 2 ile 2'yi çarptım 4. 4 ile 3 çarptım 12. 5 ile 6'yı çarptım 36, 30. 30 ile 3'ü çarptım ne oldu? 90. 90 doğal sayı mı? Bu da değil. 1, 3, 4. Şimdi 1 kaç? 3, 2 ile çarptım 6, 3 ile çarptım 18. 2, 6 ile çarptım 12, 12 3 ile çarptım 36. Bakın dikkat ederseniz şu 36 nasıl bir sayıdır arkadaşlar? 6 kere 6 36. Yani dışarıya kök 36 nasıl çıkar? 6 diye çıkar. O da 18 çarpım 6. 18 çarpım 6 da nedir arkadaşlar? 108 eşittir. 108 de doğal bir sayıdır. O yüzden cevabım D'dir arkadaşlar. Şimdiki sorumuz Çağlar yayınlarından. Sorumuzu okuyalım arkadaşlar. Özdeş 4 kartonla aşağıdaki şekil oluşturuluyor. Buna göre şeklin çevresi kaç santimetre karedir? Şimdi bizim özdeş 4 kartonmuş. Bu özdeş 4 karton nasıldır? Dikdörtgendir. Uzun kenarı kaçmış? Kök 27. O da kaç eşittir? 3 kök 3. Kısa kenar kaç? Kök 3. Yani 1 kök 3. Bakalım. Şimdi burası kaçtır arkadaş? Uzun kenar. Oraya dokunulmamış. 3 kök 3. Burası kaçtır? 1 kök 3. Dokunulmamış. Bakın burası kaçtır arkadaşlar? Burası tamamı uzun kenar 3 kök 3. Ama burada bir tane kısa kenar gittiği için ne olacak? 2 kök 3 kalır. Neden? Bakın şuradaki bir tane 1 kök 3, 2 kök 3 ile topladım mı uzun kenar 3 kök 3 eder. Burası kaç? Dokunulmamış 3 kök 3. Burası 1 kök 3. Burası aynı mantıkla nedir arkadaşlar? 2 kök 3. Çünkü şurası kısa kenar olduğu için. Burası dokunulmamış 3 kök 3. Burası 1 kök 3. Burası aynı mantıkla kaçtır arkadaşlar? 2 kök 3. Bize bu şeklin çevresini sormuş. O zaman toplayalım. 3 kök 3, 1 kök 3 daha 4 kök 3. Şurayı da bulalım. Burası da 2 kök 3'tü. 3 kök 3, 1 kök 3, 4 kök 3, 6 kök 3, 9 kök 3, 10 kök 3, 12 kök 3, 15 kök 3, 16 kök 3, 18 kök 3, 18 kök 3, 21 kök 3, 22 kök 3 ve kaç oldu? 24 kök 3 oldu arkadaşlar. Cevabım nedir yani? Cevabım C'dir arkadaşlar. Gelelim bugünün son sorusuna arkadaşlar. Sorumuz son viraj yayınlarından. Sorumuzu okuyalım. Candan öğretmen öğrencilerinden iki farklı irrasyonel sayının çarpımı bir rasyonel sayı olabilir cümlesine uygun örnekler vermelerini istemiştir. Buna göre hangi öğrencilerin bulduğu sayılar Candan öğretmenin söylediği cümleye uygun değildir? Şimdi bakalım. Kök 18 kökün dışına çıkarsa nasıl olur? 18'i 2'ye bölüyorum 9, 3'e bölüyorum 3, 3'e bölüyorum 1. O da ne oldu? 3 kök 2. 32'yi de bulalım. 32'yi 2'ye bölüyorum 16, 2'ye bölüyorum 8, 2'ye bölüyorum 9, 3'e bölüyorum. Pardon, 8 2'ye bölünce nasıl 9 buldum? 8 2'ye böldüm 4, 4 2'ye böldüm 2, 2 2'ye böldüm 1. Ayırdım tık tık 4 kök 2. Bu ne oldu? 3 kök 2, 4 kök 2. Bakın ikisi de kök 2 kök 2. 3 ile 4 çarptım 12. Kök 2 ile kök 2 çarparsam ne oluyordu? 2 oluyordu. O zaman ne oldu? 24. Doğal sayı oldu. Demek ki Uygar'ınki oldu. Aynı şekilde Beril'e bakın. Bu zaten 4 kök 5. Kök 24'ü kökün dışına çıkaralım. 24 2'ye böldüm 12, 2'ye böldüm 6, 2'ye böldüm 3, 3'e böldüm 1. O da ne oldu arkadaşlar? 2 kök 6 oldu. 2 kök 6 köklerin içleri aynı mı? Değil. O yüzden Beril olmaz. İlayda'ya gelelim. İlayda 98'i 2'ye bölelim 49. 7'ye bölelim 7. 7'ye bölelim 1. Ne oldu? 7 kök 2 oldu arkadaşlar. 72'ye gelelim. 72'yi 2'ye bölelim 36. 36 2'ye bölelim 18. 18 2'ye bölelim 9. 9 3'e bölelim 3. 3 3'e bölelim 1. Ne oldu bu da? 6 kök 2 oldu. Bakın 7 kök 2, 6 kök 2, kök 2, kök 2. Köklerin içleri aynı olduğu için doğal sayı olur. O yüzden İlayda da olur. Uygar da olur. Gelelim Aras'a. Kök 45'i kökün dışına bir çıkaralım. 45'i 3'e böldüm 15. 15'i 3'e böldüm 5. 5'i 5'e böldüm 1. Ne oldu bu arkadaşlar? 3 kök 5. 3 kök 5. 2 kök 3. Aynı mı köklerin içleri? Hayır. Biri kök 3, biri kök 5. O yüzden Aras'ta olmaz. Yani cevabım ne olacak arkadaşlar? Uygar ve Beril. Ha, bize uygun değildir sormuş. Pardon. Uygun değil olanlar hangisi? Beril ve Aras. Yani cevabım B'dir arkadaşlar. Umarım kareköklü işlemlerde de bir sıkıntınız kalmamıştır. 10 tane yeni nesil soru çözdük. Bugün kampımızın 11. günüydü. Artık sonlara doğru geliyoruz. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Klasik oldu arkadaşlar. Yorum yapmayı, arkadaşlarınıza önermeyi unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar.